Ne zaman gelecek bu doktor?
Doğacığım sen niye bu kadar gerginsin?
Bilmiyorum. Ya bir şey varsa?
Hayır canım, Allah korusun, tövbe de.
Fatih, kafamda kurmadan yapamıyorum ki ben. Yani bir sürü şey duyuyoruz, Allah korusun. Ya kötü bir şey varsa?
Sevgilim sen iyi düşün ki iyi olsun. Bak Allah'ın izniyle zaten her şey çok çok güzel olacak. Bütün kötü düşünceleri at kafandan. Bak Allah'ın gücüne gider sonra.
Tamam. Sakinleşmeye çalışacağım.
Hmm. Ha ne diyeceğim sana, biraz kafan dağılsın, başka şeyler düşün. Baban aradı, yemek yiyelim dedi.
Kafam dağılmadı Fatih. Daha da stres oldum.
<laughs> Ya daha çok komiksin ya. Ne bileyim doktordan sonra belki gideriz onlarla bir şeyler yeriz dedim ama.
Dur Fatih, bir doktor gelsin de sonrasına bakarız. Yani şu an hiç kimseyi düşünmek istemiyorum.
Tamam tamam hayatım tamam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Hoş bulduk.
Evet, doldurduğunuz formlara da baktım. Şimdi bebeğimizi görme vakti. Hazır mıyız?
Hazırız.
Heyecanlı mıyız?
Biraz.
Heyecanlanmayın. Başlıyoruz. İşte burada.
İnanmıyorum.
Allah'ım bu nasıl bir mucizedir.
Evet, bebeğimiz şu an on hafta dört günlük. on birinci haftaya giriyoruz.
Sağlıklı mı?
Hem de çok sağlıklı.
Maşallah.
Boyu yaklaşık dört santim, kilosu da dokuz gram gibi.
Bezelye gibi bir Fatih.
Artık çok hızlı büyüyecek. Şimdi bir de kalp atışlarını dinleyelim.
Doktor hanım herhalde cinsiyeti daha belli olmaz değil mi?
Hayır, şimdilik belli olmaz. Ben zamanı gelince size söyleyeceğim.
Kurban olduğum Rabbime binlerce, yüz binlerce kere şükürler olsun. Allah'ım sen hayırlısıyla tamamını erdir, nazarlardan koru ya Rabbim.
Amin. Amin. Baba Sen bakmayacak mısın?
Oğlum baksam da anlamam ki.
Bak baba.
Bak bu kafası, gövdesi,
Bismillahirrahmanirrahim.
bu da bacakları.
Maşallah, subhanallah.
Oy amcası kurban olsun.
Tamam yeter, hadi herkes yerine otursun. Al kızım sen de bunu, hatırası olur. Sen iyisin değil mi kızım? Sağlığın iyi değil mi?
İyiyim iyiyim babacığım, merak etmeyin.
Ah şükür. Hadi afiyet olsun.